Yıldık yeni bölümden herkese selam dostlar. Ulan saçı başı da attık giriş yaparken, iyi mi? Neyse. Videoya girene kadar arkadaşlar bu arada pazarımızdaki paramız 20M olmuş. 11M de böyle var. 31M belki 32M falan bir para var şu an. Ya da 30M o civarlarda. Süratleri toplamak lazım. Şöyle arkadaşlar videoya girene kadar gördüğünüz gibi envanteri fullledim. Bu arada bir tane Sinso, bir tane de Chunro mudur nedir sarı lanet olasılardan. Tamam, kırmızı geçmiş. Bir okuyalım. İstedim. Bu arada envanteri fullledim arkadaşlar böyle dolanırken. Başka bir şey var mı? Görünmezlik pelerini. Vallahi videoya girene kadar, pazar çarının yanına gidene kadar şöyle gördüğünüz gibi ıvır zıvırları fullledim. Bunları ne yapacağız? Tabii ki de pazarımıza atacağız arkadaşlar. Pazara atmazsak olmaz. Orada ne varmış? Orada ne var? Oo, bayağı yine bir şeyler var. Güzel güzel severiz. Olur. Alalım bunları. Binekten inemiyoruz. O kadar dolduk. Neyse sıkıntı yok. Haydi pazarı bozalım arkadaşlar. Pazardaki parayı bu çara atalım. Ayrıca bunda da bak genç pet kitabı yine 23 tane daha olmuş. Eldekilerden ne kadar satılmış? 50 tane olmuştu. En son bir toplamda 100'ü geçti ama bir 40 tane kalmış. Güzel onar onar satılıyor. Sıkıntı yok. Hani çok daha aciliyet olan bir şey değil. Mesela bak kırmızı ejderha pulu bir para etmiyor satarken. Ondan sonra güçlendirme çekmecesi de kolay kolay etmez. Ama süt şebnemi ediyor. Ama yani çok değilmiş. 5 değilmiş. Neyse neyse. Haydi o zaman ben şu pazarı bozayım arkadaşlar. Pazardaki parayı alayım. Ondan sonra bunları da vereyim. Daha sonra da artık çarı kasmaya falan başlayalım. Bir elimizdeki paraya da bir bakalım önce. Evet arkadaşlar pazarımızı kurduk. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Hani elimizde 31M 456K para oldu. Çok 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 güzel. Daha 13 leveliz abi. Hani direkt levele kasmadık ama daha 4. bölümdeyiz. Aynen 4. bölümde 30M para gayet güzel. Ayrıca şöyle lisan yüzüklerinin tanesini 1M'den attım. Çünkü elime 3 tane yerden geçmişti. 3'ünü atmıştım. 3'ü de satıldı. Şu an inşallah hepsi satılırsa 5, 9M gelecek arkadaşlar buradan. Gayet iyi. 4M'e satılmadı zehirli but. BK 3.5'a düştüm. Belki piyasası düşmüştür. Bilemiyorum. Birinci kılavuz 750K. Genç pet kitaplarını 722K'dan. Cesur peti 2M'e. Yabani peti de 2M 400K'ya koydum. Onun dışında bunlar böyle denemelik fiyatlar falan filan. Artılı ilaç 40 tanesi 2M. Şöyle 200 tane zırh planı bunları yerden toplaya toplaya biriktirdiklerim. 10M'e attım. Bilmiyorum, belki 200'lüsünü bulmak zordur. Cam yok. Bilmiyoruz arkadaşlar. Göreceğiz. Alınır alınmaz. Çileni 100 tanesini 1M'e attım. Yerler dolu. Lucky'nin yüzüklerini, Lucy'nin yüzüklerini aslında. Lucy'nin yüzüklerini 222K'dan. Görünmezlik pelerini de 333K'dan pazara attım arkadaşlar. Elbet satış olacaktır. Elbet buradan bize paralar gelecektir. Ben zaten video içerisinde satıldıkça alttan görüyorum. Altta duruyor. Yank artınca söyleyeceğim arkadaşlar. Bu sefer gidip metin kesmeyelim. Bu sefer gidelim. Bak 10 tane futbol topu buldum. Şu an event değil ama olsun. İleride lazım olur artık. Ne zaman olursa bir daha event.
Şöyle bayağı bir pot yerden topladık. Bayağı biriktirdik. Gidelim o zaman. Çarı biraz kasalım. Bak hala da yerde item arıyorum. Bir şeyler de mavi inci, kırmızı inci vardır. Onları alayım. Onlara yazık be. Seviyorum bunları. Bak ikişer ikişer bir de. Dursun şu köşede. Ne olacak ki? Gidelim arkadaşlar. Çarı kasalım. Hatta şöyle yapalım. Direkt Bakra'ya ışınlanalım ve çarı kasmaya başlayalım. Birazcık otomatik avda kasalım. En azından şöyle bir 18 levele kadar otomatik avda kasılsın. Aynen otomatik avda kasılsın 18'e kadar. 18 olduktan sonra ya şunu geçerse ya da geçmezse bir tane artı 6 zırh. İşlemlerimizde bir artı 6'larız en azından. Kalkanımızı artı 6'larız. Bu arada artı 7 tahta bilezik buldum. Yani artı 6 ile arasında fazla bir fark yok ama olsun en azından artı 7 ve artı 5'te ayakkabı buldum yerden. Diğerleri zaten hala aynı. Ben beyaz yeminlere şimdi bunu oto ava bırakıyorum. Otomatik hava 18 level falan olsun. 18 levele kadar farklı bir şeyler de gelişirse gelişimleri videoya girer söylerim. Eğer farklı bir şey olmazsa da 18 levelde görüşürüz. Evet dostlar, çarımız 18 level oldu. Şimdi yapmamız gereken şey kutsamayı 17'de master yapmak. Haydi bismillah diyelim, yapıştır, geçmedi. Ya bunu yapma işte kardeşim ya. Zaten fakir adamız derken 37'm de paramız var arkadaşlar. Az buz değil yani, daha bu levellerde yardımsız desteksiz de yani ya, tabii istesem alırım, hani veren olursa hayır demeyeceğim ama yardım destek almadan da bu para yapmak çok güzel. Vantilatöre arkada selam verin. O bize selamlıyor. Harbiden inanılmaz sıcak oldu İstanbul. Neyse gidelim arkadaşlar. Bir şunu 17'de master yapalım. O level atlamadan yapalım ki daha ucuza mal olsun bize. Ondan sonra tekrardan çarımızı kasalım. 20 level olduktan sonra da güzel bir planımız var. Onu yapacağız. Dört gözle bekliyoruz zaten. Haydi o zaman yaşlı kadında görüşürüz. Dostlar bizden 46K istiyor. Becerileri sıfırla diyelim. Hemen gidelim şuradan ejderha gücünü alalım. Ben her zamanki taktiğimle yapacağım. Bakalım inşallah geçer. İlk önce şöyle 16 tanesini yapıştırıyoruz. Bir bakalım kaç olacak. 15, 16. Daha sonrasında karakter değişikliği. Bak bu taktik genellikle işe yarar ama genellikle yani %100'de çalışmıyor. %70 falan benim işimi görüyor yani. %70 oranında bir işe yarar. Direkt master. İşte bu kadar. Bak bu taktik işe yarar ama çar görünür olmayacak. Girdiğin gibi V'ye basacaksın, açıldığı gibi tak artı master, bu kadar. Yani ben hep böyle yapıyorum. Yani bunu denediğim çok oldu. Taktiğim budur. Her neyse. Haritada şu parlayan bayağı bir şey var. Bunları bir söndürelim. Yeni bir koku. Bu görev zaten lanet görevi. Burada kalacak böyle. Başka ne var? Backgo'da ne var? Bir bakalım hızlıdan. Biyolog görevlerini aksatmamak lazım da. Ya bu ilk biyolog görevleri aslında pek de bir işe yarayan şeyler değil. Ya da şunlar parlasın abi, boş ver. Yansın ortalık anasını satayım. Onlarla uğraşmaya gerek yok ya. Biz gidelim bir an önce çarı 20 level yapalım. Daha sonrasında beklenen o efsane taktiğe başlayalım arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? 20 levelde görüşmek üzere. Kutsamamız da master oldu. Şu an yakın Dövüş saldırı direnci 7.1 veriyor. Onun nedeniyle SP'miz az. Ayrıca zekalı temiz falan da yok. Bu arada şöyle bir tane de gümüş kolye düştü. SP üretimi 12. Bilmiyorum. Artı 4'e basarım. En azından SP üretimi katar bize. Kullanabilirim belki. Neyse. Haydi o zaman o tava bırakıyorum şöyle. Dostlar 20 level olduk. Şimdi gidiyoruz şirken artı düşürmeye. Veya GB'ye dolunay artık ne düşüyorsa şansımızı deneyeceğiz. Bunu da vahşi okçu keserek yapacağız. Hemen buradan oyun görevlerinden genç kahramanlar için silahlardan bak bakıyorum 74-84 STR 78-82. Bak bu sefer 74-84. Bak aradaki fark kapandı, hatta öne geçti. Şimdi çanımızı alabiliriz. Şu ıvır zıvırları da arkadaşlar satıcıya satayım. Bu arada burada 31M 400K paramız varken pazar çarında da 8.5M paramız birikti. Gayet güzel. Toplamda ne eder abi? 39-40M'e yakın bir paramız olmuş. Gayet iyi, güzel güzel gelişiyoruz. Şimdi bir de bir tane şirken artı düşürsek 15M'e falan satılıyordu. Yani bir hava BK ile aynı. Bir denememizi yapacağız. Belli olmaz. Şans yüzümüze güler. 60 short dolu bile düşer. Şans ama düşmez. Ya düşebilir de niye düşmesin ki? Yani belli olmaz. Bu Metin2 kardeşim. Düşer, düştükten sonra mevcut değil alırız. O da olur. Yani güvenmiyorum da bot da çıkabilir. Neyse arkadaşlar. Gidelim bakalım. 18 levellik zırhı da artı 6'ya basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir defansımız artsın. Ayrıyetten kalkanımız da artı 4 olması lazım. Bakalım. Artı 4. Onu da bir artı 6 yapalım. Öyle gidelim arkadaşlar. Çünkü vahşi okçunun vuruşları bir tık yüksek. Bak artı 5. Artı 6 yap. Hadi koçum. Ok savunması da var. Çok güzel. Artı 6 yaptık. 4 ok savunması 1 EP absorbesi var. Hemen savaş kalkanını da şöyle bir artı 6 yapsam peşine. Artı 5. Hadi be koçum. Artı 6. İşte bu. Haydi gidelim o zaman şimdi. İlk vahşi okçumuz gözüktü arkadaşlar. Hemen artımızı veriyoruz kendimize. Abi, kendi artımı kendim veririm. Başkasından medet ummam diyoruz ve yapıştırıyoruz. 170-170 vuruyoruz. Fena değil. Bakalım bize artılı şiirken verecek mi? Veya GB'ye veya dolu veya siyah yaprak hançer veya ıvır zıvır veya pot. Haydi be öl artık. Savaşçıyla hızlı ölüyordu tabi. Baş. Baş çıktı. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Yolumuzun üzerinde bir tane de vahşi uzman gördük. Bunu da keselim. Ne olur ne olmaz bir şansımızı deneyelim. Ne kadar vuruyoruz abi? 150-150 vuruyoruz ortalama. 140, 150 o civarlarda bir şey. Güzel. Biraz fazla uçup gidiyorsun kardeşim. Yanımızda kalsan aslında daha iyi olacak. Şu yukarıda da vardır büyük ihtimalle bir uzman da. Buralarda yoksa. Onu da keser. Oradan okçuya geçeriz. Okçunun mekanı belli zaten. Kimse yoksa 9 CH'yi keser. Keser. Habire CH atarız. Öl be kardeşim. Bırak artık bu işleri. 3 tane yan kattın. 311, 311, 311. Allah Allah.
Bir tane de vahşi uzmanı keserken videoya girdim arkadaşlar. Bakıyoruz buradan bize bir şey atıyor mu? Bir tanecik yank attı. 873 yank. Lan bu da aklıma 896 birinci köy adamı çarını getirdi. Lan her şeyden bir şeyler geliyor bu Marmara'dan. Aklımıza bir hüzünleniyorum, bir duygulanıyorum. Yani bir 60 ort dolu düşse hiçbir şey hatırlamasam da olur ama. Yine geldik vahşi okçu farmına. Gayet güzel bir şekilde kesiyoruz. Bak fazla da vuramıyor. Sadece şu ok sav 4 büyük ihtimalle. Bu bile etkiler yani. Çok önemli. Çünkü başka savımız bir şeyimiz yok. Tabi şeyimiz var ama burada cennet duvarı. Kutsama bastır yani kardeşim. Ne düştü? Dolunay kılıcı. Bak bak. Yankları bir al. Yerden yankları bir al. Canını yediğimin dolunayı be. Vay be. Senin için ne emekler harcadık. Güzel bir orta olsun. Hadi mutlu olalım. 3 beceri. Ortu yok bile. Küfür etseydin kardeşim. Ama olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Deneriz. 9'a basarız belki bir şekilde. 9 olursa 10 M satarız yani. Hiç orta olmasa bile 10 M satılıyor. Çünkü insanlar Efsun değiştirme atıp Efsunladığı için pat oyundan attı, pazar çarına geçtik. Pazar çarında da 8.5'ken paramız var. Bunu da görmüş olduk. Yani Metin 2 kardeşim günde 500 kere atmak zorunda mısın be? Taşın arkasına gizlenmiş bir vahşi okçuyu şöyle lan <coughs> ölüyordum lan. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Senin yüzünden ölüyordum burada. Bak. Normalde savaşçıyla keserken daha çok pot basıyorduk. Bak pot mod basmıyorum. Pot basmadan öldürebilecek miyiz? Şu Elitork savaşçısına vurmazsak. Bak sersem de attı üstüne. Dur kardeşim dur, bir şey deniyoruz burada ya. Hop. Öldürdük. Bak canım yarının bir tık altına düştü. Ulan kaç K canımız var zaten? 3K 100. 3K canımız var ya. İlk kestiğimizden, ikinci kestiğimizden dolu aldık. Dedim herhalde güzel gider ama ikinci de boş. Üçüncü de boş pardon. Neyse. Devam ki. Sıradaki vahşi okçumuz yank atıyor. Yank zengini yapın kardeşim bizi, tamam mı? Ya şöyle atsam bari 3-5 em atsam da. O zaman hiçbir şey demem. O zaman ağzımı açmam aga. CH sıralamasına göre gidiyoruz arkadaşlar. 9, 8, 7 ve 6'dayız. Bakalım 6'dan bize bir şey veriyor mu? Baş. Yine boş, yine boş, yine boş. 5'e geçelim. Burada bizi mutlu edecek şey arkadaşlar 30-35 ort üstü. Üstünün sınırı yok, 60'a kadar yolu var. Bir dolu veya şirken artılı. Tabi 50 ort bir GB'ye düşerse ona da hayır diyemeyiz. O da çok güzel olur ama hani o bayağı bir istisnai olur. 35 ort, 30 ort üstü bir dolunay şirken de artılıyla mutlu oluruz ya.
Arkadaşlar bu arada sürekli CH değiştirirken aklıma girdi. Aklıma geldi. Sürekli düzensiz olarak CH değiştirmek de mevcut değil alma nedeni. Kardeşim o zaman 500 tane bu vahşi okçudan diz yan yana, ben hepsini keseyim. Habire CH atmak zorunda kalmayayım. Ulan oyunun kendi bir şeyi. O zaman de ki 10 dakika içinde bir daha CH atamazsın de kardeşim. Kendiniz yapıyorsunuz. Giriş yapabiliyoruz. Ama neymiş efendim? Düzensiz oyuna giriş sebebi. Oyuna düzensiz olarak girersen mevcut değil alabilirsin. Bak sen. O zaman kardeşim yapma. De ki 3 dakika içinde giriş yaptın. Yeni CH'ye giriş yaptın. 5 dakika boyunca CH değiştiremezsin. Kanalı bekleyeceksin, ne bileyim. Yani ilk başta bunu bize uyar. Daha sonrasında ben bu okçuyu nasıl keseyim? O zaman ben burada 15 dakika bekleyeyim. Her 15 dakikada bu bir yenisi doğduğu zaman onu keseyim. Bak sinirlendim yine. Mevcut değil almanın çünkü bin bir türlü nedeni var ya. Abi saçma ya. Yine yan katacak. Ümidim yok. Evet yine yan kattı. Yine attı arkadaşlar. Yine CH atarken yine oyundan attı. Kardeşim ya atmasın o zaman ya. Günde 5000 kere atmak zorunda olmasın kardeşim bu oyun. Bir düzeltin anasını satayım şu oyunu. Bir düzeltin, daha sonrasında vay efendim sen düzensiz giriş yapmışsın. Oyuna günde 200 kere girmişsin. Neymiş 200 kere girdiğin için seni bot olarak algıladı. O yüzden mevcut değil alıyorsun. Seni bot olarak algılıyor sistem. Ulan atmasın, 500 kere girmeyeyim, 200 kere girmeyeyim. Her CH atışımda diyorum ki ha oyundan attı atacak. Zaten 9 CH'yi dolanana kadar bir kere kesinlikle atıyor. Kesinlikle. Banko. Bu sefer ikinci kez attı. Bak 2 yaptı bu sefer. Çok enteresan. Gece saat 12 yani. Hani böyle yoğun 6, 7, 8 falan da değil. Gecenin 12'si olmuş. Ona rağmen atmaya devam ediyor. Ve yan katıyorsun kardeşim. Yan katıyorsun. CH9'a geçelim bakalım. Atmazsın inşallah. Bu arada ekran hala da şeydeymiş. Onu fark ettim. Pazar çarındaymış. Bir de bununla uğraşıyoruz. Her dakika OBS bir pazar çarına geçiyoruz. Bir şamana geçiyoruz. OBS siliyor falan. Ulan lanet olsun Metin ya. Bu arada arkadaşlar bir de şimdi diyecekler ki yorumda diyecek veletler var biliyorum. Bak artık abi giydiririm. Kim herkese giydiririm, hiç acımam. Yorumda yazacak veletler var. Bu kadar ağlıyor. Sen bilmem ne yapıyorsan oynama bu oyunu. Kardeşim sen o yorumu yazarsan ben de seni kanaldan banlarım. Açık ve net bunu da söylüyorum. Şimdi bunu dediğim için bak bunu yazmayacak insanların bile bazıları hype'lanacak bana. Diyecek ki ay kardeşim sen böyle demeye hakkın yok. Demeye hakkın var kardeşim. Bu kanal benimse bu videoyu ben çekiyorsam istediğim üslupla da çekerim, istediğim şekilde de çekerim. Artık bundan sonra böyle. Gameforce'un bize davranışı böyle. Biz de artık bu şekilde oynuyoruz. Bunu açık ve net söylüyorum. Ha, isteyen izler, isteyen izlemez, isteyen muhabbetimiz için izler, isteyen izlemez. Orası kalmış. Eğer ki zaten hani menfaat için izleyen varsa, aa bak bu bu sebepten para kasıyor, ben de onu izleyip de bu şekilde para kasarım diyen varsa Zaten onların attığı yorumlar falan belli abi. Onlar kendini belli ediyor. Geri kalan muhabbetimiz için, samimiyetimiz için. Hani ben samimiyetsiz bir şekilde bu oyundan şu an 10 tane arkadaşıma ulaşırım. Hani şey yapmadan, oyundan PM atmadan Discord'dan da ulaşırım. Sosyal medyadan da ulaşırım. Kardeşim derim ben şamana başladım. Bana bir 2 won ateşle. Ben ileride sana öderim veya ödemem. Zaten ödeme almak istemez kimse. Onu da biliyorum. Çarımı patır patır dizerim. Ama ben şu an emeğimle rahat rahat oynamak istiyorum. İstediğim gibi de eleştirimi de yaparım. Kimse kusura bakmasın. At ulan sen de artık bir tane şiirken artılı. 15 emimizi alıp gidelim şuradan. 15 em için bizim yaptığımız işlere bak. Öl lan. Lan bu da boş çıktı anasını satayım. Eskiden ağlayınca böyle en azından atıyordu bir şeyler. Enteresan. Bir tane kestim arkadaşlar. Ondan da boş çıktı. Videoya girmemiştim. Bir tane daha kesiyoruz. Bu da boş. Boş boş boş. Metin eldiveni daha yok ya arkadaşlar. O yüzden ben paranın içinden geçeceğiz dedik ama ben site eldivenini düşünmedim. Site eldiveninin olmayacağını aklımdaydı ama metin eldiveninin olmadığı aklıma gelmedi. Metin eldivenimizin olmaması kötü oldu. Hop okçu gel bakayım buraya. Ama bir tane dolu düşürdük abi. Sonuçta elimiz boş dönmeyeceğiz. Bir tane dolunayımız var. Para etsin etmesin ama bir tane dolumuz var. En kötü gideriz biraz da vahşi uzman keseriz. Baktık hani bundan bir şey atmıyor. En azından ikili ikili. Bir CH'de iki tane var. Bir denememizi yaparız. Şöyle bir son 3, 2, 1'i de keseyim. Daha sonrasında hani hiçbir şey atmazsa vahşi uzmana gidelim. Eğer atarsa devam ederiz farm'a. Bir tane daha kestim. Savaş tırpanı attı. Pardon da kardeşim. Bak yerdeki. Al bunu götüne sok. Harbiden savaş tırpanı ne kardeşim? Dolu at, şirken artılı at diye geldik biz buraya ya. Ayıptır be. Vahşi okçu bir tane daha hop yangımızı aldık. Yangı bırakıyorsun en azından bir K'mızı bırakıyorsun. CH1 bitti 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 tamam. CH9'a geçiyoruz ve vahşi uzman farmına başlıyoruz arkadaşlar. Okçu yüzümüzü güldürmedi. İlk vahşi uzmanımızı aslında giderken de kestik ama onu saymazsak artık yeniden başladık. Vahşi uzmanımızı kesiyoruz. GB'ye attı, Yin Yang attı. Onlara bakarken şu vahşi uzmanımızın yanına gidelim. GB'imizde 15 hort, 10'da şeytan var. Çok kötü değil ama çok da para edecek bir şey değil. Yin Yang artı 3'ümüz var. Bunu belki pazara atarız 300K ya da satıcıya satarız. Senden bakalım ne geliyor bize. Şöyle kendimize bir artımızı verelim. Yapıştır kardeşim. Yani şöyle bir yüksek hortlu. Ya bak yüksekten kastım. Ya 35-40 hortlu bir tane dolu bile alsak satarız biz onu. Hani bize güzel bir gelir olur. Ama vereceği iki tane yağ. Neyse CH atıp devam ki.
Bir vahşi uzman daha kesiyoruz. Bakalım bir şey atacak mı? Maalesef atmadı. Hemen aşağıya koşalım. Sıradaki vahşi uzmanımız yine boş çıkacak. Yine boş çıkacak biliyoruz. Evet, yine yan kattı. En azından 1K'lık yan kattı. Neyse, CH atalım bakalım. Bakalım şamanımız buna dayanabilecek mi arkadaşlar? Gelin lan. Sen de gel lan. Allah full pota abanacağız ama bakalım. Vahşi uzmanlar biraz sağlam yapıştırıyor çünkü. Henüz bir sıkıntı yok. Henüz bir yaraları gördük ufaktan canımızla. Güzel gidiyor. Gayet iyi. Gayet iyi. Şu an birazcık bir Yusuf Yusuf. Eyvah eyvah. En kötü şöyle bir binek yaparız. Şöyle bir canımız dolu. Hop. Yapıştır babacığım. Vallahi sıkıntıymış lan iki taneyi. Hani bir skillimiz olsa, bir beceri olsa, bir yapıştırsak bir toplu böyle ikisine birden. Belki kurtaracak ama düz vurduğumuz için ikisi de sağlam yapıştırıyor. Baksana 500-500 vuruyorlar lan. 750 vurdu. 750. Yatmayacağım kardeşim. Yatmayacağım lan. Yatmayacağım lan. Yine şöyle bir binek taktiği. Bak bayağı bir biz burada zorlandık. Game Force. Metin 2. Görün lan bizi. Haydi bakayım. Yapıştır koçum. Hop. Bir de buna vur. Hop yan kaldık. Bundan ne alıyoruz? Baş. Hiçbir şey yok. Neyse devam edelim. Bir tane kestim arkadaşlar. Boş çıktı. Onu videoya girmedim. Şurada kestim. İkinci de bakalım videoya girelim. Belki bir şey atar. Hop statü doldu. Yan kattı. Benim kumarım burada biter arkadaşlar. Ben kasılmaya falan giderim. Ne yapalım? Kasalım şöyle en azından başka şeyler yapalım. Ne bileyim 20 levele gidelim. Siyah metin falan keselim yani. En azından çarımız gelişsin. Çünkü eldiven olmadığı sürece hiçbir şey atmıyor. Onu fark ettik. Ne yapalım? Direkt ikinci köye gidelim arkadaşlar. Şunları artı basarız bir ara. İkinci köye gidelim. Çarımızı kasmaya başlayalım. Evet dostlar. Şamanımız otomatik avda facecam bölgesinde onu görebiliyorsunuz. Bir tık daha büyüteyim şöyle hatta. Aynen. Facecam'in olduğu yerde şamanın kasılmasını, otomatik avda kasılmasını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyetten pazar çarımızda şu an 9M 166K para olmuş. Şamanımızda da 31M 357K para var. Toplamda 40M bir paraya ulaştık. Tabii ki de yeterli değil. Burası ne kadar dolmuş ya. Biz burayı bir mesken tutalım dedik. Neyse. Şöyle elimizdekilerden arkadaşlar bir pazar kuralım. Şöyle yıldık diye başlayalım. Elimizdekileri sizlerle birlikte pazara atmaya başlayalım. Bak şimdi 899 000 gibisinden falan filan. 899K'dan lisan yüzüklerini atalım. Elimizde ne kadar varsa atalım. Yavaş yavaş satılıyor. Yani aniden satılan bir şey değil ama Cesur Pet kitabı. 2.5M'den atıyorum. Ayrıca genç pet kitaplarını 899K 1M'den falan atalım. Ve bayağı da satılmış galiba genç pet kitabı. Evet, bir tanecik kalmış elimizde. Bir onlu kalmış. Yerden bedavadan bulabiliyoruz. Onun dışında 33 tanesi var. Onu da şöyle 3M 330K'dan atalım. Belki alan olur. Bu arada şamanda bir artı verelim. Şöyle bir iki tane pot basalım. Yatmasın. Çünkü elimle kasmayı biraz sonra geçeceğim. Onun dışında nelerimiz var? Kurdele artı var.
750K'dan bunu atalım. Görünmezlik pelerini 450K'dan atalım. Yani ufak ufak rakamlar ama birleştiği zaman güzel oluyor. Dönüşüm küresini 750K'dan atalım. Bunu da 450K'dan. Şöyle birlikte kuralım istiyorum pazar arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz hani ben koyuyorum hiçbir şey satılmıyor diyor. Belki fiyatları biraz fazla koyuyor olabilirler. Tamamen ona bağlıdır diye düşünüyorum. Mesela 40 tane bilinmeyen ilaç artılı. Hani eskiden çok değerli bir şeydi ama artık değerli bir şey değil arkadaşlar o kadar. Bunu mesela 2M'e atacağım. Onun dışında başka ne var burada? Gri boyanın iki tanesini 1M'den atalım pazara. Cennet kolye artı 5 mesela 1.5M'e atacağım. 2.5M'den alan olmamıştı. Ejderha pulunu 2.5M'den atalım. Büyük balta falan düştü şamana bu arada. Onları da alalım, satıcıya falan satarız. Belki 10 yarılı olur. Maalesef bir şey yok ama. Bilge Kral'ın eldiveni de 222K. Bir tanesini 250'den mi attık? 450'den attık. 222'den attık. Hani birazcık deneme yapıyoruz. Zırh planı kask 200'lüsünü 5M'e atalım. İhtiyacı olan varsa alır. 3'üne 5'ine bakmaz abi onun. Lisanları da aynı şekilde 899K'dan atalım pazara. Doldur kardeşim bir güzel. 890, 899. 500K'dan da şu kaplan postlarını atalım. Güzel, gayet iyi. Onun dışında elimizde BK'lara bakalım, değerli bir şey var mı? Büyü çözme belki 444K'dan gider. Bilmiyorum iş fiyatını. 21 tane süs eşyası var. Bunu 2M 100K'dan atalım. Tanesi 100K'ya denk geliyor. Tek tek bölüp satsak aslında satılır ama şu an onunla uğraşamayacağım. 1M 100K'dan şöyle neymiş bu hakikat kitabı. Hakikat ruhunu da yine onu da 1M 100K'dan atalım. İhtiyacı olan varsa alır abi. Şöyle 230K'dan da bunu atalım. Örümcek yumurta kesesi 3 tanesini 750K'dan atalım. Belki alan olur. Buz parçası artı 2 tanesini 1M'e koyalım. Piyasasını bilmiyorum. Çile artıyı da şöyle 999K'ya atalım. 100 tanesini yine. Mavi kemeri de aynı şekilde 999K. Ya bunlar ıvır zıvır ama ufak ufak satılıyor arkadaşlar. Onun dışında elimizde başka değerli bir şeyimiz var mı? Başka ne? Zehirli Bulut BK'yı bir türlü satamadım. Demek ki piyasası bayağı düşmüş. Şöyle 3M'e atalım arkadaşlar. Onu da onun dışında Cesur Pet kitabı var elimizde. Cesur Pet koymuşuz 2.5M'e. Bu 13 tane. Bunu 3M'e atalım. Belki satılırsa o da satılır. Yeti postu artılı şöyle 250K'ya atalım 20 tanesini. Lanet kitabı artı 250K'ya atalım 40 tanesini. Bakır küpe 300K'ya atalım şöyle. Ondan sonra 100 kremini 1M'den atacağım.
Nedense içimdeki size söyledi abi. Altın metalik boya. Son olarak bu var elimizde. Bunu da 1M'e atalım. Pazarımızı kuralım. Şu an 9M 166K paramız var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu burada kalsın. Ben bunu şöyle bunları da kapatıyorum. Size de göstereyim oyun ayarlarından. Sistem ayarlarını da hatta kapatırsak daha da az kasacaktır. Çünkü geceye kadar bu duracak abi. Her şeyi böyle standarda getiriyoruz. Bunu alt ekrana bir yere atacağım. Şimdi arkadaşlar şamanımı üste alacağım. Çok fazla görmek istemiyorum. Çünkü sadece parasını görmem benim için yeterlidir. Q'ya veya da E'ye basarak arkadaşlar ekran dönerken diğer pencereye tıklarsak, pencere modunda oynuyorsak o şekilde dönecektir arkadaşlar. Ben şimdi şamanın ekranına vereyim. Şaman da bu arada 21 level oldu. Şamanla birazcık bir şeyler yapalım. Haydi bakalım. Ve şamandayız dostlar. Şamanımızda bir büyük balta daha düştü. Ona da bakalım. Onda da bir şey yok. Fakat bu şekilde kendi kendine yavaş kasılacaktır. Ben buna birazcık hız getirmek istiyorum. En azından bir 25 level yapıp 25 level yaptıktan sonra da sözlü görevini yapmak istiyorum dostlar. Hızlı bir şekilde kasmamız lazım. Ben toplayıp toplayıp keseceğim. Ama bu bölümü de daha fazla uzatmak istemiyorum. Sanırsam tahminen dakikası bayağı bir olmuştur. Öyle tahmin ediyorum. O yüzden videoyu noktalamak istiyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Şu şamanın hatırına, eski günlerin hatırına güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Hani ne kadar like gelirse o kadar hani bana da bir istek geliyor bu seriyi devam ettirme isteği. Biliyorsunuz zaten. Haydi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümde görüşürüz.